Tamam merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber akıllı çay bardağı ediniz. Bu arada bu konuşuyor. Yemin ederim konuşuyor. Bu şey şimdi ben elimde kas yaparken ben tam işte. Şimdi şey böyle kasta bu şey yenmez. Bir insanın kolayca havaya hayır. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır, konulmaz. Bu şeyi kullanırken elinde tutman tabii ki gerekir. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Evet. Bu şey pil ya da elektrik ile mi? Hayır, hayır. Büyüklük olarak mikrodalga... Birine hediye olarak verebilecek bir şey mi bu? Hayır lan. Sivri ucu yok. <coughs> Camdan yapılmış yok. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Emin değilim yani. Genellikle dört köşesi mi vardır? Yok. Duvara ya da tavana asılabilen yok yok. Öyle değil. Hareketli bir parçası var. Uzun ve ince bir şey. Uzun
Ya sen hala benim...
<gasps> tamirat ya da tadilat.
Bildim galiba. Den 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 den. Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
<laughs> Çok iyi ya. Kırılmadan katlanabilir mi? Yok. İnsan taşımak için yok yok hiç. Temizlik yapmak için kullanılmaz. Genellikle çift olarak yani iki tane mi? Evet. Giyebilir mi bu şey vücuda takılı? Yok yok.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim? Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Tamam, futbol topu.
Şimdi sen aklından bir şey tut.
Aa, geç geç.
Felix ve Robbie Williams sunar. Kedi olmak bir harika.
Arkadaşlar çok iyi.
The life of a cat is so lovely.
Ama bak bu bilirse çok iyi bir müzik.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Lan sen. <laughs> Hayır. Futbol topu yani mutfakta bulunmaz. Bir insanın kolayca havaya... Evet. Ama bizim evde bulunmaz. Cebinde taşı... Topu kimse cebinde. Kırılmadan katlanabilir miymiş? Emin değilim. Bu şey esnek ya da yumuşak.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim. Hmm. Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Bu şeyin genellikle bir sapı yok yok. Genellikle dört köşesi yok. Ortalama bir yatak odasında yani emin değilim. Genellikle beyaz renkte, evet evet. Bu şey genellikle yuvarlak. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Bak bilince çok iyi sesler çıkartıyor ama. Bu şeyin içine bir şey koyuyor. Hayır lan. Futbol topunun içine niye bir şey koyuyor? Kır, kırmadan ya da kesmeden bir kola şişesine Lan. Ortalama bir oturma odasında evet evet. Bu şey pil ya da elektrik hayır. Bu şey ortalama bir yumurtadan hayır küçük değil çok büyük. Yumurtadan yani. Büyüklük olarak mikrodalga.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Yeah.
Öyle öyle. Öyle öyle.
<laughs> Yeah.
Sen dur. Sen dur.
Yeah. Yeah. Uzun ve ince bir şey mi bu? Emin değilim. Duvara ya da yok. Çalışma masasında yani camdan yapılmış herhangi bir yok yok. Metalden yapılmaz hocam. Lan iki şey anlattın. Bu şeyin deliği var mıdır? Yok. Bu şeyle oyun oynayabilir misin? Evet. Bu şey içilip yenilen bir şey. Bir şey. Bak otuz soruda bitiyor galiba. Şey bitki ya da hayvan canlı.
Ya sen hala...
Sen. Yıkanmaz. Birine hediye olarak verebilecek bir şey. Ses çıkarmak ya da müzik demek. Tamam bitti.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim? Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Abi bilemedim.
Şey bana bir şans daha versene.
Tamam.
Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Tamam ya.
Şimdi sen
Ya tamam tamam geç.
Felix ve Robbie Williams sunar.
Bu sefer bu arada arkadaşlar.
Kedi olmak bir harika.
The life of a cat is so lovely.
Bakan bilgisayar büyüklükle yok lan. Tövbe. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Yok. Genellikle beyaz renkte değildir. Bu şey kullanırken elinde tutman gerekmez. Yani bilgisayarı kaldırarak, elinde tutarak mı oynayacaksın? Genellikle dört köşesi vardır evet. Kırılmadan katlanabilir. Emin değilim yani. Kırılsa da katlanamaz. Bu şey genellikle metalden. Emin değilim yani. Plastik olanlar da vardır galiba. Ortalama bir mutfak yok yok. Bir insan kolayca havaya kaldırabileceği yani bilgisayar Hayır hayır.
Sen düşün.
Bu şey pil ya da elektrik. Elektrikle çalışır. Çalışma masasında evet. <coughs> Hı hı. Hı hı. Hayır. Ee, oyun oynayabilirsin evet, bilgisayar oyunları.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Oğlum on beş soruda. Adamsın. Bakın. <gasps> Çok güzel olacak.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Bana.
Şimdi sen aklından...
Tamam tamam.
Felix ve Robbie Williams sunar. Kedi olmak bir harika.
The life of a cat is so lovely.
Ronaldo hayır.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Lan ne bilemedin daha bir saat. <laughs> Ne? Şey hayır. Mikrodalgayı kimse bilmez. Bir insan kolayca havaya kaldırabileceği emin değilim ya. Bazıları kaldıramaz. Büyüklükte mikrodalga mikrodalga mikrodalganın içine <laughs> sığmaz. <coughs> İçine bir şey konulur mu? Konulur. Şey genellikle metalden evet. Ortalama mutfakta şey pil yani e- elektrikle çalışır. Bu şey bir şey pişirmek için kullanılır. Bu şeyle oyun oynayabilir misin? Hayır lan. Tehlikeli. Genellikle dört köşesi evet. <coughs> Hayır. Şey kullanırken mikrodalgayı kullanırken yani pişirirken elinde tutarsan yanabilir. Camdan yapılmış bir parçası yok yok. O bilgisayar. Ortalama bir oturma odasında. Yok lan. Hareketli bir parçası e, emin değilim ya. Genellikle beyaz. Emin değilim, bazıları şey oluyor. Birine hediye olarak verilebilecek bir şey bu.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bilgisayar derken yok, bilgisayar demiyorum. Ne oldu? Hiçbiri değildi. Ama bulamadım. Hadi bildim değil.
Bildim bildim ya.
Ef ya, bilemedim.
Felix ve Robbie Williams sunar. Kedi olmak bir harika.
The life of a cat is so lovely.
Aslında bilemedin. Bu şeyi elinde tutman gerek.
Sen düşün düşün, otur otur.
Sus lan. Ben yatıyorum. Otur.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Akinator.
Yok yok onu sormuyorum. Telefon soralım. Şimdi büyüklük bir olarak
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim. Hmm. Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
büyüklük olarak mikrodalganın tabii ki. Kırılmadan katlanabilir bir şey mi bu? Evet, çünkü telefon katlananları da var. Giyebilir mi?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Yeah.
Öyle öyle. Öyle öyle.
Yeah.
Sen dur. Sen dur.
Evet. Bu şeyin içine bir şey koyalım. Telefonun içine bir şey koyulmaz. Çalışma masasında bulunabilen bir şey, evet. Duvara ya da tavana asılmaz yani. Spider-Man değil telefonlar. Bilgi gösterir mi bu şey? Evet. Cebinde taşıyabilirsin, evet. Bu şey ortalama bir yumurtadan daha küçük değil. <clears throat> Birine hediye olarak verilebilecek bir şey. Yani genellikle anneler gününde falan anneler babalar
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı? Ha, basmadı mı daha? Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
bildim be.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak şimdi sen aklı...
Tamam, bu sefer şey
Felix ve Robbie Williams sunar.
bunu hayatta
Kedi olmak bir harika.
The life of a cat is so love.
belki abi.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Lan sen beni nereden biliyorsun salak? Büyüklük olarak mikrodalganın içine evet. Ortalama mutfakta bulunabilir. Bir şey yiyip içilir, evet. Tarlada yok. Genellikle beyaz. <coughs> Ortalama evet. Tatlı bir şey mi bu? Hayır. Yumurta tatlı değildir. Bu şeyin genellikle kapağı yok. Yumurtanın kapağı yok. Biz onu kırıp açıyoruz. Hayvanların ürettiği ya da hayvanlar mı üretiyor lan?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Oğlum. <clears throat> Birine hediye olarak
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
birine yani yumurta hediye etmez. Bu şey ortalama bir yumurtadan daha küçük.
Dur bakayım biraz konsantre ol.
Hayır. Yumurta yumurtadan daha küçük değildir dostum. Kırılmadan katlanabilir mi?
Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Evet. Yumurta nasıl? Kötü kokan bir şey mi bu? Evet ya, biraz kötü kokan. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Sıkılınca kırılmadan.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Ada. Uzun ve ince bir şey mi bu? Uzun değil, ince. Ama uzun dediğim için hayır dedim. Vücudun bir parçası değil yumurta.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Yumurta dersen çok iyi bir şey. Ceza mı?
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Tamam arkadaşlar. Şimdi ben Akinator bunu sil. Ben Akinator'u diyeceğim. Şimdi onu da çekeceğiz ama Akinator'u sileceğim çünkü genellikle akıllı çay bardağını ben yapacağım çünkü güzel ya, konuşuyor. Akinator böyle. Çay bardağı. Bildim, bildim.